Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir çekilişle karşınızdayım ama yanımda Efkan arkadaşım da var. Şimdi onun bir bakalım kanalını da takip etmenizi rica ediyorum. Ve çekilişi açıklayacağım şimdi. Şimdi bu gördüğünüz Binek Tavus Kuşu Şafağı çekilişini çekilişe koyacağım. Bu gördüğünüz tatlış minik tavus kuşu şafağın çekilişi ayrıca uçabildiği için istenir diye düşündüm. İnşallah katılırsınız. Katılanlar yoruma adını ve kodunu yazacak. Kanalıma abone olacak. Videoya like atacak. Ve benim yeni profilimi şöyle göstereyim. Buranın yeni profilini ve bu yeni profilini takip etmeniz lazım. Evet, bu şekilde. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.